Ramazan berekettir. Zekat vermek zorunda kalanlar zekatlarını versin. Zekat Ramazan'da verilecek diye bir şey yok. Ama genelde Ramazan'da sevaplar misli misli yazıldığı için Ramazan'a denk getirirler mal hesabını. Efendim her zaman verilebilir. Zekatınız varsa verin. Zekat verme ölçüsü nisap miktarı 81 gram altındır. Bütün borçlarınız çıktıktan sonra 81 gram altın yahut da o miktarda bir paranız varsa siz artık zenginsiniz. Kur'an'a göre, İslam'a göre zekat vermeniz lazım 40'ta bir paranızdan. Zekatlarınız varsa verin. Fitreleri Ramazan içinde bitirin. Bayram namazından önce ödeyin. Fitreyi hem kendiniz için vereceksiniz hem çocuklarınız için vereceksiniz. Ha, evinizde hanımınız çalışıyorsa, kendi bir geliri varsa o kendi parasından verecek. Herkes kendi bütçesinden. Çocuklarınız size mükellef. Hanımınız çalışmıyor, sizin elinize bakıyorlarsa siz ödeyeceksiniz hanımınızın parasını da. Çünkü aile babası erkek evin kavvamıdır. Kavvam onu yöneten, koruyan, kollayan idarecisidir. Sizin göreviniz. Kundaktaki bebeğinize kadar vereceksiniz varsa. Kundakta. Doğmamış anne karnındaki değil de kundaktakine kadar vereceksin. Ona göre hesabınızı edin. Minimum yani taban 180, artık cömertlik size kalmış. Fitreler açıklandı 180 lira. 180 lira ne olacak ya? Yani en minimumu bu yani. Sana şunu demiyor bak ha. 180 lira vereceksin. 181 değil demiyor. En alt taban, taban bu taban. En alt taban 180. Sen 500 ver kişi başı kardeşim. Evde 3 kişisin. Ver 1500'den ver. Mesela attım. Verdiğin kişiye faydası. Şimdi birine 180 lira versen yarım ekmek anca yer onunla yani döner. Ya da dürüm, tavuk döner neyse işte. Ver fazla ver ya. Bak içtiğin sigaraya bak. Burada yok da bizim camimizde sigaracı. Var olanlardan öğrenin yani. 100 lira bir paket. Her gün içiyorsun bunu. Öyle dedi adam, 80-100 lira olmuş. Ayda kaç para yapıyor? 3-5 milyon para yapıyor. 3-5 bin lira para yapıyor. Oraya veriyorsun da. Fitre gelince dur şimdi 100, ne dedi Diyanet? 180 dedi, 180. Senede bir kere vereceksin onu da. Ama yapmayın. Biraz cömert olun. Allah cömertleri sever. Siz dağıttıkça çoğalır bu. İnanın buna. Biraz fazla böyle cömert olun. Şimdi tabii başladılar. İmsak yok yanlış, yok teravih 8 rekat. Başladılar gene. Şeyler gibi, akbaba gibiler. Akbaba gibiler. Kandiller başlayınca 3 aylar akbabalar geliyor. Kandiller yoktu siz uydurdunuz diyor. Ramazan yaklaşınca teravih 20 rekat değil teravih 8 rekat diye. İşte imsak erken okunuyor diye akbaba dolu etraf. Akbaba dolu. Efendime söyleyeyim. Siz onlara aldırış etmeyin. Bütün namaz vakitlerini dört dörtlük yapıyoruz da bir tek imsakta mı şaşırıyoruz?
Bakın ben Diyanet'in namaz programını kullanıyorum. Başka kullanmıyorum. Devletin. Ben hava durumunu bile meteorolojiyi kullanırım telefonumda. Öyle şahıs, kişisel istemem. Devletin programını kullanırım ki güçlü olsun. Diyanet'in şöyle bir programı. Diyanet namaz vakitlerini ne kadar ince belirtiyor. 80 yılında şöyleydi de 81'de böyleydi. Kardeşim teknoloji gelişiyor. Diyanet'in şöyle bir uygulaması var. Cep telefonunuza yüklerseniz hakiki Diyanet programını. Tuzla'da namaz vakti başka, Pendik'te başka. Pendik'te namaz vakti başka, Üsküdar'da başka. Üsküdar'da başka, Fatih'te başka. Fatih'te başka, Avcılar'da başka. Avcılar'da başka, Büyükçekmece'de başka. Öyle hepimiz şu saatte okunmuyor. Şimdi bak burada ezan okunuyor. Şimdi bu Üsküdar'da daha okunmuyor. Daha 2 dakika var. Şimdi bende o program var. Yetişiyorum toplantıya. Namaz programlı toplantı. Mesela buradan çıkarken bakmışım namaz programına. Buradan çıkarken. Bir de tam böyle hareme girerken bakıyorum böyle. Bir bakıyorum tık değişiyor. Üsküdar'a göre. O kadar milimetrik yapılıyor artık bu iş ya. Alet var, edevat var, teknoloji var. Adamlar 40 sene sonra hangi kuyruklu yıldız nereden geçecek, kaç metreden geçeceği tespit ediyor. Bırakın güneşin hareketlerini yani. İmsahı mı bilemeyeceğiz? Gözünüzü seveyim ya. Millete fitne sokmaktan başka bir işe yaramıyorlar yani. Gidin bakın her bir namaz vaktini ölçün biliyorsanız fıkıha göre bir karış olunca bir misli iki misli biliyorsanız ölçün bakın aynısı ya. Biz akşam namazını yapabiliyoruz da imsa öğleni yapabiliyoruz da ikindiyi yapıyoruz da kardeşim imsa mı yapamıyoruz ya? Yapmayın bunu ya. Yapmayın bunu ya. Milimetrik İstanbul içinde herhangi bir şehirde hatta artık köylerde ışıklar çok olduğu için sokak lambaları ufukta çıkan ilk çizgiyi görmemiz mümkün değil. İlk çizgiyi. Ya da böyle zifiri karanlık birkaç yerde denedim. Tam milimetrik çizgi başlıyor. Böyle ama onu zifiri karanlıkta görebiliyorsun. Böyle sokak lambalarının olduğu bir köyde bile göremezsin. Değil ki İstanbul'da göresin ya. Ya öyle biz ışığın içinde yaşıyoruz ki bulutları aydınlatıyoruz. Gece çıkın bulutlu havada bulutlar, şehrin ışıkları bulutlardan dönüyor. Böyle bir şehirde sen ufuk çizgisini görebilir misin ilk çıktığı anı? Ancak ne zaman görüyoruz? Yarım saat sonra görebiliyoruz biz. Işıklarımızdan dolayı. İnanmayın bunlara. Teravih namazına gelince 20 rekattır kardeşim bu. Bu 20 rekattır. Efendimiz Aleyhisselam 8 kıldırmış cemaatine. Efendimiz Aleyhisselam 20 de kılmış. Efendi rivayet hanımı söylüyor ya, evde kıldı diyor. Hanımından daha mı iyi biliyorsun sen? Daha fazla kıldığı bile olmuş. Sabaha kadar kıldığı olmuş. Ha şunu söyleyeyim size beyler, 8 rekat kılıyorlarmış ama. Efendimiz de zaten bir kere, iki kere, üç kere, hani o kadar kılındı. Öyle 10 kere kılınmadı, bir kere, iki kere. Sahabiler de 8 kıldığı, 8 kıldığı oldu. Hazreti Ömer dönemine kadar 8 kılındı, 20 kılındı. Herkes dağınık kılıyordu. Nasıl kılıyorlardı teravihi biliyor musun? Sahuru kaçırmak üzerelerdi ha bittiğinde. Bizimki gibi değil. 50 dakikada evlerine gitmiyordu kimse. Öyle bir teravih namazı kılınıyordu 8 rekat. Selam verdiklerinde sahur vakti gelmiş oluyordu beyler. Şimdi kalkmışlar 8 kılacak. Tabi 6 dakikada kılıp maçı seyredecek de ondan.
Onu istiyor herif. O daha kolay. Arka safa geliyor. 20'ciler burada. Arka safta kılıyor ki tak 8'i patlatsın gitsin. Fetvayı duymuş ya, oh yağlı. Kıl hadi peygamber gibi sahura kadar 8 rekat. Söz seninle beraber kılacağım. 20 kılmayacağım kalan ömrümde. 6 yaşından beri namaz kılıyorum. Söz 45'ten sonra ölene kadar senle 8 kılacağım. Hadi, hadi peygamber gibi kıl göreyim. Hazreti Ömer gelmiş. Herkes dağınık. Bir yerde 8 kılan var, bir yerde 12, bir yerde 20. İbadet ediyor. Demiş ki bu iş böyle olmaz. Toplanın demiş. Bir de imam tayin etmiş. Demiş imamlığa geç. Hepiniz 20 kılacaksınız. O cümleyi kurduğunda Hazreti Osman orada. Hazreti Ali orada. Abdullah İbni Mesud orada. Abdullah İbni Abbas orada. Daha kimler kimler? Ebu Zer'le. Herkes orada. Kimse dememiş ki ya Ömer ne yapıyorsun sen? Peygamber yapmadı bunu ya dememiş. Allah senden razı olsun, ne güzel bir şey yaptın demiş. Bugün çıkıyor bazı işte DH kafalılar, bazı ilahiyatçı hadis münkirleri, hadis inkarcısı, kendini bir halt zanneden, prof lakabı var ya, prof lakabı, kendini halt zanneden 8 diyor. Sen Ömer'den daha iyi biliyorsun ha. Hazreti Ali'den daha iyi biliyorsun ha. Hazreti Ömer'den. Sakın. Peygamber Aleyhisselam'ın 8 kıldığı günde, Hazreti Ömer'in de 20 yaptığı günde selam verildiğinde ancak sahuru yetiştiriyorlarmış. Anladınız mı? Biz ne kadar basit, ne kadar seviyeyi indirerek kılıyoruz bu namazları zaten. 20 kılmaya gayret edin. Hastasındır, yolcusundur, perişansındır, hiç kılamayacak durumdasındır. Hiç, hiç ama hiç. Bak fetva vermiyorum ha. Ölüyorsun, yerlerde sürünüyorsun hastalıktan. Nefes alamıyorsun. Hah, o zaman belki 8 kılanı hiç kılmamaktansa. O zaman belki bak fetva değil bu ha. Sürüm sürüm sürünüyorken yani. Den bahsediyor. Ama bu iş ümmetin icmasıyla 20 rekattır. Siz bakmayın onlara. İmsakçılara da öyle bakmayın. Bu teravih makasçılarına da bakmayın. Siz Ramazan'ı dolu dolu yaşamaya gayret edin.